Gideceğiz. Fon yöneticisi Gökhan USKUAY bizimle beraber. Gökhan günaydın, hoş geldin. İyi haftalar.
Günaydın, hoş bulduk. İyi haftalar.
Evet, dilersen bir borsayla başlayalım. Rekor seviyeden kapanış gerçekleştikten sonra geçtiğimiz hafta yeniden bir rekorla başladık yeni haftaya. %2'ye varan şu anda yükselişler dikkatleri çekiyor. Ne dersin, borsa neleri fiyatlıyor, hacimler nasıl, yabancı ilgisi nasıl, bu hafta neler bekliyoruz ki Perşembe günü de Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Nasıl bir hafta bizi bekliyor borsa tarafında?
Geçen hafta genel olarak bu zamların etkisini özetlerken hep şunu söylemiştim. Yerli tarafında oldukça kötü. Yani yurt içi tüketiciler ve vatandaşlar tarafından bu yapılan zamlar, iç talebin yavaşlaması, şirket karları için bunların hepsi için kötü. Fakat diğer taraftan yabancıya verilen mesaj açısından oldukça olumlu. Şimdi yeni gelen bütçe açığına baktığımız zaman 220 milyar TL bir bütçe açığı var. Aylık 220 milyar TL. Bu tempoda zaten bunun devam etmesi mümkün değil. Eğer bu önlemler alınmadan yurt dışında bir doğrudan yabancı yatırım ya da sıcak bir yabancı yatırım, portföy yatırımı çekmek çok fazla mümkün değil. Ama Türkiye'nin yurt dışına verdiği mesaj, yurt içi değil, yurt dışına verdiği mesaj, Türkiye'nin oldukça katı bir kamu maliyesi uygulayıp bunu bütçe açığındaki yaşanan açığı tersine çevirip kapatıcı ve sıkı bir şekilde bundan sonraki süreçte de borçlanmasını rahatlatacak ve bundan sonraki süreçlerde de yurt dışından daha rahat risk primi düşürecek adımlar atıyor. Bu atılan her adım esasında risk primi düşürüyor. İşte doğal elektrik şeyde, benzinde, motorinde, benzinde %20'lik zam mesela diğer olarak baktığınız zaman direkt olarak bütçe maliyesini olumlu yönde etkileyecek gelişme. Yabancı yatırımcı aslında buna bakıyor. Bu Türkiye'nin risk primini düşünüyor. Türkiye'nin daha rahat önümüzdeki dönemde borçlanma ihtiyacı azalacağı için olumlu yönde bakılıyor. Bu da Türkiye'nin esasında şirketlerinin risk primi düşürecek bir gelişme, değerlemelerini yükseltecek bir gelişme uzun vadeli olarak baktığımız zaman. Diğer taraftan bu yapılan zamların etkisini şöyle özetleyebiliriz. Yani artık enflasyonla ilgili beklentiler %50'nin üstüne çıktı. TL mevduatlar %30'da. KKM faizleri yönlendirilmiş olarak faizleri düşürüldü. Yani bence hala şu an için Türkiye'deki negatif reel faiz oranı %20, %20'nin üzerinde. Bu yapılan zamlarla birlikte daha artacak ki ben bu benzindeki yaşanan artışın diğer taraftan kuru da artık bir 30 temposuna doğru getirebileceğini düşünüyorum. Sonuçta elimizde ne var? Türkiye'deki enflasyon, eldeki TL'nin değer kaybı 2000, yani 2 sene önceki kadar net olmasa bile gene elimizde yüksek bir negatif reel faiz var. Bu negatif reel faizi şu an için hani KKM'de faiz oranı düştüğü için artık o kadar, o da çok kuvvetli bir metal değil, meta değil ya da yatırım teması değil. Ya burada iki tane şey kalıyor açıkçası. Bence yatırım yapılacak. Bir tanesi dolar. Ötekisi de zaten Borsa İstanbul. Bunun etkisiyle birlikte geçen hafta da demiştim 6500 üzerine çıkacağız ve bunun üzerinde bir tempo 7000'e doğru gidebilecek noktasında.
Bu yapılan zamlar, kurdaki yaşanan yükseliş bunu destekliyor. Perşembe günkü Merkez Bankası'nın toplantı kararı da çok önemli. Eğer piyasa beklentisi gibi %20 faizin altında bir faiz verirse kur daha da fazla artar. Dediğim gibi 30 temposuna doğru gider. Enflasyon %50'nin üzerinde, mevduat faizleri %30'da, kur 30'a doğru tempoda giderken Borsa İstanbul'a yatırımcılar gene yatırımlarını ve ellerindeki varlıklarını korumak için tek adres olarak ön plana çıkmaya devam edebilir. Bu yerli açısı, yabancı yatırımcısı da dediğim gibi risk primi düşüyor. Yabancı yatırımcı da gelebilir. O yüzden borsa için hem yerli hem yabancı için bence ideal bir ortam.
Yani aslında iyimser bir tablo oluşabileceğini söylüyorsun. Biraz belki enflasyonist fiyatlamaların da etkilerini görebiliriz. Yabancının ilgisi gittikçe artabilir. Bunların hepsini yakından izleyeceğiz. Ama tabii yurt dışındaki risk iştahı da önemli. Orada nasıl gidiyor işler dersek önümüzdeki hafta kritik FED kararı var. Öncesinde de bilançoları yakından takip ediyoruz. Bu sabah saatlerinde Çin'den büyüme rakamları geldi. Bütün dünyayı etkiliyor, emtia piyasalarını etkiliyor. Yani zaten Çin'de belli bir oranda yavaşlama olduğuna dair piyasalar kendilerini hazırlamıştı ama bu bir taraftan hani Merkez Bankası belki bu şimdiye kadar yapmış olduğu yardım adımlarını biraz daha kuvvetlendirebilir beklentisi oluştururken bir taraftan da istenilen şimdiye kadar yapılan yardımlar aslında ekonomiye çok da olumlu yansımadı gibi bir beklenti oluşturuyor. Dolayısıyla nasıl değerlendiriyorsun? Hani hem Çin tarafı olabilir, ABD tarafı ve bunların tabii ki bize yansımaları.
Ya dünyayı ikiye ayıralım. Bir batısı bir de doğusu. Doğu tarafı hala istikrar kazanmadı. Burada sadece Çin'in suçu yok. Yani hem Çin pandemiden sonra çıkarken zorlandı. Diğer taraftan en büyük partnerlerinden bir tanesi Rusya da şu anda bir savaşın etkisinde. Rusya ekonomisi de olumsuz yönde etkileniyor. Rusya ve Çin'deki yaşanan zayıflık esasında tüm Doğu'yu olumsuz yönde etkiliyor. Doğu Asya tarafını ve Doğu bölgelerini olumsuz yönde etkiliyor. Diğer taraftan Batı tarafına baktığımız zaman işte Amerika ve Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman bizim için en büyük korkulan senaryo şuydu. Yani Amerika şimdiye kadar hep bir faiz arttırımı sürecinde resesyona girmiş. Bu resesyonun sert mi yumuşak mı olduğunu yıl başından bu yana tartışıyorduk ama şu anda enflasyon Amerika'da son 2 yılın en düşük seviyesinde ama ekonomide hala, hala bir resesyona ilişkin bir ibareler yok. Ücretler hala güçlü. Yani şu andaki yaşanan faiz arttırımları enflasyonu tam tek başına, yani enflasyon sadece enflasyon özelinde aşağı yönlü çekebilmiş durumda. Tabii ekonomi canlı olması enflasyon bekleyişlerini Amerika'da hala yukarı yönde tutuyor ama burada bizim en büyük korktuğumuz şey Amerika'daki gelen bu tarihi rekor faiz artışı sonrasında Amerika resesyona girmemiş durumda. Şirket karları geliyor. Şirket karlarına baktığımız zaman hem birinci çeyrekte hem de ikinci çeyrekte burada da olumsuz bir durum söz konusu değil. Tüketim harcamaları hala canlı. Yani FED Temmuz ayında zaten bir 25 baz puan faiz arttıracak ama Eylül'de de arttırırsa bence piyasanın o kadar çok canı yanacak durumda değil. Çünkü artık bu faiz artırımlarındaki yani adım büyüklükleri toplam faiz artırımı içerisinde küçük bir Her faiz artırımı toplam faiz artırımı içerisinde küçüldüğü için, etkisi küçüldüğü için bence o piyasa bundan çok fazla olumsuz yönde etkilenmeyecek. Tabii önümüzdeki sene, önümüzdeki hafta ay sonunda, Ağustos'un sonunda Jackson Hole toplantısı var. Jackson Hole toplantısında verilecek mesajlar da önemli. Şimdi Avrupa Birliği'ne bakıyoruz. Avrupa Birliği Merkez Bankası da iki tane faiz artırımını işi sonlandıracağı benziyor Temmuz ve Eylül ayında. Burada gene temel unsur, gene Avrupa için en temel unsur bu faiz artırımlarını resesyona sokması. Zaten hep resesyon içerisinde olan bir Avrupa'yı bu faiz artırımları daha da ekonomik büyümeye olumsuz yönde etkilemesini bekleriz. Bu da karşımıza çıkmadı. Yani esasında 2023 yılının ne ilk yarısı ne de ikinci yarısı böyle endişelendiği gibi çok korkunç, endişeli bir dönemde gibi geçmiyor. Gayet yumuşak bir iniş var. Tabii Doğu tarafında dediğim gibi Çin tarafında sıkıntılar var ama bu Çin tarafı da sadece kendi eliyle toparlayacak bir şey değil. Bölgede ciddi sıkıntılar var, sorunlar var. Bu da Çin'i dengesiz bir şekilde yılın devamında götüreceği şeklinde yorumlayabilirim.
Evet, çok kısaca bir soru daha sormak istiyorum. Emtia piyasasını merak ediyoruz.
Tabii.
Hani Çin'den bahsetmişken orada endüstriyel emtiayı ve petrol fiyatlarını bu sabah saatlerinde aşağı çektiğini görmek mümkün oluyor. Oradan gelen beklentinin altında kalan büyüme verisiyle. Bir taraftan tahıl koridorunun bugün son günü, oraya dair hani tarım emtiası üzerinde de bir baskı oluşmuş durumda. Ne dersin, hani emtia tarafında senin dikkatini çeken gelişmeler var mı bu hafta için yakından takip edilmesi gereken?
Emtia tarafında çok fazla endişeli değilim. Yani burada biraz önce dediğim gibi enflasyona odak noktası zaten enflasyonun merkez bankalarının faiz artırımları sonrasında en fazla geri çekilen, en fazla düşüşler hep emtialarda kaynaklandı. Borsalarda o kadar büyük düşüşler yaşanmadı. Bu da esasında emtiada şimdiye kadarki yaşanan yükselişin altında bir tedarikle ilgili. İkincisi bu faiz oranlarının çok düşük olmasından kaynaklı spekülatif talep olduğunu bize gösteriyor. Tedarik ile ilgili sıkıntılar şu an için itibariyle çözülmüş durumda. Bu balon, emtia balonu zaten en başta çökmüştü ki bu doğalgaz fiyatı ve petrol fiyatlarındaki yılbaşından bu yana yaşanan geri çekilme, o endişeden işte Rusya'nın Avrupa'ya doğalgaz akışını kesmesiyle ilgili endişeler ve tabii bunun Avrupa'daki depolama ile ilgili sorunları, bu endişelerin hepsi ortadan kalkmış durumda. Ve şu an için Avrupa yurt dışında da en fazla enflasyon olumlu yönde etki eden gelişmelerde emtiadaki yansımalar, pozitif yönde yansımalar. O yüzden şu an için ben emtia fiyatlarıyla ilgili öyle bir heyecanlı bir durum olduğunu düşünmüyorum ki Amerika'da altın fiyatlarındaki en net bir şekilde Amerika faiz arttırırken altın fiyatları da yukarı doğru gitti.
Evet.
Yani burada kıymetli metaller içerisinde daha fazla kıymetli metaller ön plana çıkabilir ama ben endüstriyel metallerin o kadar da çok fazla canlılık olacağını düşünmüyorum. Hem bu Çin'deki durum hem de bu faiz artırımlarının pozitif yönde etkisi.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Albatros Portföy Yönetimi Fon Yöneticisi Gökhan USKUAY bizimle beraberdi. Şimdi kısa bir araya gidiyoruz.